Merhaba. Ne yapıyoruz bugün?
Yeniden kurbağa etkinliği yapıyoruz.
Yeniden kurbağa etkinliği yapıyoruz. Evet, bunu evde yapmıştık arkadaşlar biz ama çekmemiştik. O yüzden yeniden diyor. Şurada iki tane görüyorsunuz zaten. Baba alıştırma olarak yaptı. Şimdi de bakalım hani kurbağa yapımını sizlere göstereceğiz. Bilen arkadaşlarımız zaten vardır ama.
Orada acaba iki tane.
Evet, bilmeyenler için tekrar yapacağız değil mi Yiğit Efe?
Evet.
Bu iş için bize ne lazım?
Şimdi yap.
Hı? Ne lazım bize kurbağa yapmak için?
Bu.
O ne? Cetvel mi?
Tetve.
Bir tane cetvel. Çünkü cetvelle ne yapacağız? Düzgün çizgi çizeceğiz. Başka ne lazım?
Makas.
Makas lazım çünkü kağıdı kesmemiz lazım. Bir de en önemlisi boya.
Boya.
Hani gözünü çizmek için kalem gerekiyor ama en önemlisi ne?
Ne?
Yeşil bir kağıt. Değil mi? Ve bir tane de yardımcı lazım tabii. Kim yardım edecek sana kurbağa yapmakta?
Baba.
Baban yardım edecek. Hadi bakalım başlayalım mı?
Evet.
Tamam, başlıyoruz.
Şimdi boya gerek bize.
Daha boya gerekmiyor. Şimdi baba ne yapıyor? Önce bir kağıdı düzeltiyor değil mi? Ortasından ikiye katladı.
Bir yengeç
Ortasını ikiye katladığı kağıdı babayı rahat bırakırsan arkadaşların da görebilir Yiğit Efe nasıl yapıldığını.
Anne, ben ona yardım et.
Tamam, yardım et ama yengeci bırakarak yardım et istersen.
Ya, yengeç ona yardım et.
Hı. Tamam. Şimdi önce bakın uçak yapar gibi iki kenarını içe doğru katlıyor. Çizgiye bir çizgiyle bir çizgide birleşecek şekilde. Tamam, çek onu. Güzelce bir bastırıyor.
Yengeç.
Sonra da ne yapıyor? Şimdi çünkü orasını kesecek.
Yengeç şişirden bir şey alıp geliyor. İşte
Sen bu tarafa gelsene oğlum. Ne yapıyorsun orada?
İşte kom.
Evet, şimdi şöyle çizgiyi çizdi.
Olmadı anne.
Buradan kesecek.
İlk tane bir yengeç. Çünkü komda bir
Dikkatli bir şekilde kesiyor.
ne yaptı sana?
Neyi oğlum?
Kaba mı yaptı?
Kurbağa yapıyoruz, evet.
Zaman gom geldi. Gomu üstüne ya koydu.
Evet, kağıdımızı kesti. Fazla parçayı alıyoruz. Fazla Daha sonra başka bir şey için kullanacağız çünkü. Olur hani.
O benim.
Sonra
O benim
bu sefer diğer tarafa doğru katlıyor.
O benim.
Aynı şekilde. Orada köşe oluşturacak çünkü o köşeden katlayacak.
Ya. Ye.
Evet. Gördüğünüz gibi baklava deseni gibi oldu. Şimdi içeri doğru bacaklarının yapımı için onu o şekilde katlaması lazım çünkü.
Bak bak ne yaptın?
Evet, Yiğit Efe de yapıyor orada. Yiğit Efe'yi de çekiyor şu anda. O da ikiye katlamış kağıdı. Evet, bastıra bastıra yapıyor ki daha sonra açılmasın. Aynı şekilde diğer tarafında yapıyor.
Ne yaptı?
Köşelerden içe doğru katladı. Üçgen oluşturacak şekilde. Evet.
Ne yaptı?
Ne yapıyor? Şimdi bacaklarını yapacak. Kağıdımız bu şekilde katlandı. Sonra dış kenarlarından yine ortaya doğru bir tane daha çizip
Sonra ben de bir sinek yaptım.
diyorum, katlayıp bir tane bacağını oluşturdu.
Sinek yaptım ki.
Aynı şekilde diğer kısımlarını da yapacak. Şimdi bacaklarını oluşturacak. Gördüğünüz gibi bacak oluştu. Şimdi bu taraftakileri yapacak. Yani aslında çok da zor değil. Ama birazcık tabii dikkat gerekiyor. Daha hani düzgün.
Bak dikkat yaptım.
Evet oğlum. Düzgün katlanması gerekiyor. Yoksa bir sonraki aşamada sona doğru bizi birazcık zorlayabiliyor tam eşit olmadığı takdirde. Evet, şu an ayakta duruyor.
Olmadı güzel. Kayamıyorsun da.
Şimdi zıplaması için zıplamasını sağlayacak olan kısımlara geldik.
Bak sen ne yaptın?
Evet, Yiğit Efe de arkadaşlar, bakın siz Yiğit Efe'ninkini de görüyorsunuz ne yaptığını. Sen ne yaptın oğlum? Göster. O da katlamış. Evet.
Oh yeah.
Yılan. Yiğit Efe de yılan yapıyor.
En çok benim sevdiğim gayeti bu.
Senin sevdiğin karakter. En çok sevdiğin karakter mi?
Bak bu da gayette anne gayette.
Evet, şöyle yapayım. İçine sokuyor şimdi o kuyrukta.
Bu benim en çok ama sevdiğim gayette.
Şimdi diğer tarafı da içine sokacak.
Bu zanafa zanafa.
İşte tam katlanmadığı zaman burada birazcık sıkıntı çıkabiliyor.
O zanafa gayettesi.
Ama o da bir şekilde düzeliyor ondan sonra.
Ya, neyse.
Evet, kurbağamızın bacakları bu şekilde. Kuyruk kısmı da o şekilde. Şimdi arka bacaklarının içi. Arka bacaklarının içe doğru katlıyor olduğu kısmı. O tam ortada birleştirecek. Sonra bir de onu dış tarafa doğru katlayacak ki güzelce zıplasın. Evet, bakın kuyruğuna bastığımız zaman arka kısmını hareket ediyor. Aynen. İstediğimiz şekilde buna göz çizebiliriz. Bıyık yapabiliriz.
Neyse ben. O benim baba.
Evet. Gözlerini de çiziyor.
O benim.
Oğlum.
O da senin. Gücü olan senin.
Hadi bakalım. Bir zıplatsın Yiğit Efe. Ha, evet. Hadi görüşmek üzere de arkadaşlarına.
O kötü anne.
Evet.
Görüşmek üzere.